Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yerde kaos modunda bıçak challenge yapacağız. Kaos moduna gireceğiz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bıçağımızı alacağız. Ancak bıçakla adamları vurmaya çalışacağız. İnşallah vurabiliriz. Tabii bunun için neden inşallah dediysem. Şimdi arkadaşlar bu arada çok fazla bir yağmur yağıyor. Silahı atalım. Böyle bir işte. Ya <laughs> vuramadık. Ama oyunun maksadı sadece bıçakla challenge. Yani silah yok. Sadece bıçak var. Biliyorum biraz zor olacak ama şimdiden öldük. Ha bu arada bana kolsuz falan demeyin. <laughs> Biliyorsunuz kaos modu gerçekten çok zor bir mod. Bıçakla ben adamları direkt. Ya kardeşim bir kere vursak ya. Bir kere vursak ne olur ya. Silahı atıyoruz işte. İlk kurbanımız. Bomba serbest.
İki kişi.
Ha, ölüm kamerası olmasaydı iyiydi ama ölüm kamerasından insanlar bakıyor, ne yapayım? Kılıç olsa iyi olur ama kılıç atma. Ay tutuyordu ya bir saniye farkla. Şimdi bıçak bomba serbest dedik. <laughs> Kendi bombamıza da oyunun sesi bana çok fazla geliyor. Ben sesini kıstım. Silahın sesi. Şimdi bundan sonra bir tane daha gireceğiz. Bekleyelim görelim kaos modunda. Arada takılmalar oluyor. Şimdi kardeşler izin vermiyor tabii ki bizim en zor challenge'lardan biri bu olacak. Gerçekten. Böyle <laughs> adamlara o yanına yakınlaşana kadar seni vuruyorlar. Tabii işte kimisi diyor ki bu adam oynamıyor falan ama oynamıyor değil. O en azından bombaya kiralmaya güzel.
Seri bıçakçı.
Güzel. Ya <laughs> yine de adam vuruyoruz ya. Ya bu silahı at. Silah attığımız zaman neden atmak istiyorum biliyor musunuz? Çünkü silah attığımız zaman bombamı atmadım. Şimdi ne güzel. Ya ben de diyorum neden bu insanlar sürekli takılma düşüyor? Hızlı canlanma gelmiş ya. Şimdi böyle işte. Silahı at arkadaş. Zaten tabanca yok.
Güzel. Bir kere vurduk. 6'nın 13'e kötü gitmiyoruz aslında. Silahsız iyi gidiyoruz. Bir kere bakalım. Oğlum. Bir salsanıza lan beni. Ay, iyi ki vurmadı lan. Silah atmayacağım ya. Silah attığım zaman silah kötü yiyorum. Ondan sonra adam vuruyorum. Ben adamı bıçakla vurmak istiyorum. Aga, silahla vurmak ayıp. Challenge'ın kurallarına aykırı. Tapanca yok. Bomba serbest. Bıçak var. Silah, ana silah yok. Şimdi sen kafama uçacaksın değil mi? Ya uçmadı ya. Neden bu arkadaş uçmuyor? Aga ne kadar da çalış. Benim vurmak istediklerimi neden vuruyorsunuz? Başka adam mı yok lan? Klavyem eskidi ya. Evet, şu iyi basmıyor. Lan bir kapıyı taramıyor. Arkadaşlar bakın. Şimdi diğer üstü bilgisayarın klavyesinden o şimdi klavye siz neden böyle? Gittiğim yerde yani eskiden öyle falan oyundan şimdi ama klavye gelir mi çirkin? Şans işte. 7'nin 19'a kötü gidiyoruz ama challenge kurallarına aykırı. Ya bir kere vursaydım aga be. Şimdi kill aldık 8 kere. <laughs> Adamı vuramadık lan.
Mavi takım kazandı.
Şimdi güzel aslında. Bir kere de oyuna girelim. Görelim ne olacak. Girdi oyuna. Arada takıldı dedim ya için oyuna girmiyor.
Tamam, hadi gidelim.
Şimdi lan bizim base'de pusmazsın be. Ben bıçakla rush atıyorum size. Sen burada silahla pusuyorsun. Böyle oynamak. Agalar siz silin oyunu, oynamayın en iyisi. Ya bu arkadaş beni bir salmıyor ya. Bıçak atalım.
Bombayı o nereye attı? Bombanın etkisi çok fazla ya. Gerçekten abartmışlar kaosta bombanın etkisini. Ha, bu kadar etkisi olmasa sen zaten ölüsün. İzin ver ya. Bir izin ver, bir şey yapalım. Geliyorsun buradan adam vuruyorsun. Salak salak hareketler yapıyorsun. <laughs> O kadar adam var. Sen direkt get base'e beni gör. Tehlikeli. Adamı ölmek var ama dönmek yok derdim ama zaten öleceğiz. Sen şimdi burada mı geleceksin? Güzel. Ya orada pusmazsın be. Bu nasıl bir oyuncu ya? Salak.
Seri bıçakçı.
<laughs> Aga ben bıçakla bunlara geliyorum. Kaos'ta bunlara bıçak atıyorum.
Seri bıçakçı.
Oy. <laughs> Güzel güzel güzel. Yapıyorsun bu işi kardeş. Şimdi biraz akıllı davranır. Ya gizlenemedik ya bundan. Adam base'te pusuyor. Ya siz base'te neden pusuyorsunuz? Ben hala anlamıyorum ya. Gerçekten yani bu bir oyun mu ya? Şimdi challenge'ımıza bakalım. Bu arkadaş şimdi kafamıza düşecek buradan, doğru mu? Şimdi de <laughs> hava kalmış ve adam base'ten çıkmıyor. Benim elimde bıçak, ben rush atıyorum. Adam silahla base'te yatıyor. Şimdi oğlum ne ara attın C5'i, ne ara patlattın ya. Şimdi bir bomba buraya salalım. Bir bomba buraya salalım. Silah olsaydı şimdi adamı tutmuştum. C5 atıyor. C5'i patlatma serbest. Adam vurmuyoruz sonuçta. Ama bunu kafasızı ben böyle keseceğim ya. <laughs> Base'ten çıkın oğlum. Arada sırada base'ten çıkın. Hiç olmasa arkadaşlar bakar mısınız? Delikanlı gibi rush atıyorum bıçakla. Delikanlı şimdi ölecek. Lan. Lan. <laughs> Adam gördü ya beni. <laughs> Üçüncü kere vursaydım delirirdi herhalde.
Katil durdurucu.
<laughs> Üçüncü kere bıçakladım adamı. Çıldırdı. Garip bir... Lan erkek ol lan. Bir bıçak geliyorum. Hiç olmazsa bıçak gel üzerine. Bıçakçı Ali. Ben adamı çok fena bıçaklarım kardeş. Ya bu adam base'te yatıyor ya. Buna mangal getirin. Kebap yapsın base'te. Adam base'te. Adam resmen base oyuncusu ya. Böyle bir şey. Şimdi iyi bir silah lazım bana. Yani bıçak yani hızlı olan. Aslında bu güzel. <laughs> Nereye ölüyorsun işte, böyle öldürmek mi olur?
Mavi takım kazandı.
Şimdi arkadaşlar 8 tane kill almışız, 14 kere ölmüşüz. Aslında iyi bir şey değil ama kötü de değil. Zaten bıçak atıyoruz yani bıçak fazla bir şansımız yok. Bu arada kaos modu en zor mod. Bir kurşuna ölüyorsun. Yani diyeyim ki diğer moddasın, canım beni kurtarır falan. Burada kaos modu. Burada kurtaracak çok fazla bir şey yok. Yani iyi aslında, ben sevdim. Tamamla. Bir kere de bıçak atalım bu arkadaşlara, sonra videoyu bitirelim. Neden bir kere de? Çünkü video kısa olmasın ya arkadaşlar. Video henüz çabucak bitmesin. Bu arada ben videoların çokusunu edit yapmıyorum. Çünkü edit yaptıkça arada kesmek falan böyle bir şeyler var. O kesmek de çok fazla bir işe yaramıyor. Nereden gördün lan? Aslında ben ona atabilirdim bıçak ama adam koymadı ya bıçak atmamı. <laughs> Ha, kendi base'inden geldi. Bu yani güzelmiş. Şimdi ben sana rush atacağım derken ama şimdi sen ben ama. Oy kardeş buraya gelsene be. Ya şimdi silah olacaksa elimde. Challenge olmayacaktı. Üçünüzü de oraya gömecektim ya. Sen bir ölsene kardeş. Seni bir yollayalım. Seni de bir yollayalım kardeş. Sen buraya geleceksin işte. O kardeş ne yaptın ya sen? <laughs> Adam beni resmen takip ediyor ama vuramadım. Şimdi bıçak challenge yapacağız. Sen böyle uç işte. Sen de böyle uçar mısın? Evet, idol karakterlerin iyi kısmı böyle işte. Onlar çok ne kadar hızlı. Ya adam ölmedi ya. Çok hızlı koşuyor. Yetişemiyoruz. Aslında istersek direkt buraya yetişiriz ama. Evet. Yapıyoruz bu işi kral.
Uç. Lan oğlum uçsana. Şimdi bıçak atacağız.
Katil durdurucu.
<laughs> Adamlar çıldırdılar. Elim anca bıçak atıyor. <laughs> Nasıl bir iş ya lan bu? Oğlum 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 oğlum. Güzel. Lan bir kere de yüzünü dönme ya. Bir kere vurayım ya. Gezelim. Seni böyle oy. Ya her zaman buna bıçağın ucu değen anda bu adam beni vuruyor. Şimdi ben seni vurmaz mıyım? 8'in oyuncuya gidiyoruz bıçak oynayarak. Adamlar silahla doğru dürüst bile oynayamıyor. <laughs> Çıldırdılar lan bunlar. Suikastçı. Evet kardeş. Oğlum birinci yeri mi aldık bıçaklı lan? <laughs> Bu nasıl bir şey? Bu kadar mı kolsuzsunuz? Neyse durum iyi değil ama kurt ya bir çık ya. Bıçakla geliyorum, bıçakla, korkma, bir şey yapmayacağım. Bu kadar fazla korkmayın ya. 1 2.
Seri bıçakçı.
Oo. <laughs> Güzel lan güzel. Adamlar iyice böyle bir iş yapmış olmalı ki. Aa, burada öyle bir şey yok. Bir tane bıçak attırmadınız be oğlum be. Böyle bir şey yok. Lan bombanın sırası mı? Müşterim bekliyor burada. Adam vuramıyorum. Ben seri katilim, biliyor musunuz krallar? <laughs> Birinci yerde giden adamı bıçak attım lan. Adamlar çıldırmış. Lan oğlum sen vurmasaydın ya. Orada içinizi de götürürdüm ama. Adamlar sabit durmuyor aga. Ya bakar mısın bu? Anca benimle ilgileniyor. Böyle bir şey. Ha? Sen buradasın. <laughs> Vuramıyoruz. Kolumuz bozuldu. Kolumuz bozuk. Kardeş uçar mısın bir zahmet? Eyvallah. Kırmadığın için teşekkür ederiz kardeş.
Arkadaşlar.
Kırmızı takım kazandı.
O ikinci yer. Kötü değil ha, iyi. Bir tane daha mı atalım lan? Bu defa kırmızıya geçelim. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Kırmızı takımdaki arkadaşlar bana engel olamadı. Adamları yine bıçak attı. <laughs> Mavi takım görüm nasıl olacak. Şimdi silah atmayacağım. Silahı attığım zaman direkt yerden diğer silahı götürüyor. Beni hasta ediyor. Oy. Güzel. <laughs> Seviyoruz bu işi. Sen ne yapıyorsun lan burada? Oğlum hasta mısınız lan? Bizim base'e böyle girmek var mı lan? Siz kendinizi ne san... Oy. Siz kendinizin... Oy. Lan adam anca bana fokuslanmış. Bir kere bıçak attık, bir kere bombaya soktuk. Güzel. Şimdi sana bıçak atacağım. Ya tabii bu arkadaş izin verirse. Mavi takımda bu arkadaş izin vermedi. Kırmızı takımdaydı bu adam galiba sanırsam. Kesti mavi takımı. Adam benim zıddıma oynuyor. Az önce bu adam kırmızı takımdaydı. Bunlar da benim zıddıma oynuyor. Gerçekten benim de bir şey eksiyorlar. Oy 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 eminim. Ya arkadaşlar burada neyi seçebiliriz acaba? O bu güzel. Ya bu adam yok ya, bu silahla iş görmez. Fang en iyisi. Fang tek atıyor. Diğerleri türlü türlü şovlar yapıyorlar. O da iyi olmuyor. Ya bir kere bombaya uçuyorum. Bir kere arkamdan adam çıkıyor. Yani bıçakla kaos modunu denemek bu kadar mı çok zor ya silah modunda? Oo, sen böyle tutsana buradan. Havada vurmasaydın o bıçağı yemiştin. Şimdi 3 kere adam öldürmüşüz. Onun bir tanesi bıçakla. Kötü aslında. Şimdi sen çatıdasın. Bir tane de bombaya çırptık. Güzel. En azından bombaya adam alıyoruz. Şimdi sen uç bakalım. Çatıda gezmek kötü kardeş.
İki kişi. Seri bıçakçı.
<laughs> Şansımız götürdü, onda sniper'dı. En azından iyi.
Ya bomba atacaktım. Bir izin versin o merdiven altına bir bomba yatayım. Oradaki fareleri, köstebekleri öldüreyim ya. Şimdi ölün. İnşallah bomba uçar. Lan oğlum bir adem damlası var. Bir kere mi bomba... Oy lan hayatımdaki şansımı kaybettim lan. Uç. Uç uç oğlum uç.
İki kişi.
Oğlum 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 kaç. <laughs> Adamı nasıl vurduysak bıçakla. <laughs> Adam çıldırdı. Adam delikanlılık yapacak. Yes, her maç bir bombaya adam alıyoruz. Yani görüyor musunuz arkadaşlar? Oynamak için herhangi bir silah ihtiyacınız yok. Sadece kolunuz olsa yeter. Tabii ki böyle arkadaşlar da olmasa. Bu hızlı koşmasa var ya, ben bunu çoktan götürmüştüm. Yani idol olmasa çoktan öldürmüştüm ben bunu. Tabii idolün sayesinde bu oynuyor. <laughs> Böyle yapışırsın duvara işte. Akıllı ol kardeş. Böyle, böyle. Ya bir kere tut ya. Biraz ileri eğseydim işte vurabilirdim ama şimdi eğemedik de ne yaparsın? Biri kafamıza atlıyor, biri bu ölümsüz modunda olmasaydı ben bunları çoktan vurmuştum ama ölümsüz modu biraz bana iş çıkardı. Sen kardeş, sen ne yüzsüz adamsın ya, uçmadım bombaya. Kardeş bir hediyem var sana. Hediye sever misin kardeş? O hediye seviyor musun kardeş? <laughs> Şimdi çatıdaki adamı nasıl halledeceğiz? O işte sıkıntı. Çatıya çıkarsak bizi vururlar. Büyük ihtimalle. Buradan bir bomba yollayalım. Bir tane de bomba buraya yollayalım. Şimdi buraya geliyorum. Ya adamın böyle bir şey yok ya. Adama bıçak atıyorum, adam bana silah atıyor. Güzel. <laughs> Oğlum sana da vuracaktım ama berabere bitti maç. İyi işte. Güzel bir maç oldu sanırsam. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yeni türlü türlü challenge'lar deniyorum. Bir kere balistik challenge'ı, bir kere silah challenge'ı, bir kere ne bileyim bıçak challenge'ı. Bir şeyler denemeye çalışıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videonu beğendiyseniz videonu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Canlı yayınlar açacağım. Sizinle sohbetler olacak. Kitlemiz büyüsün. Türlü türlü hediyeler hediye edeceğim size. Kupon, TC hediyeler, diğer Battle Pass hediyeler olacak sizin için. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videonu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağ olun. Görüşürüz.